Evet kardeşlerim. Sorusu olan var mı?
Hocam benim bir sorum olacak.
Buyur kardeşim.
Hocam şimdi e, Allah'ın bizi sevdiğini nasıl anlarız? Şimdi bir kızın sevdiğini her türlü anlayabilirsin veya bir babanın bir oğlana sevgisini anlayabilirsin.
Evet.
Peki Allah'ın sevgisini nasıl anlayacağız?
Allah'ın sevgisini anlaman, onu hep düşünme olanağı, fırsatı, zamanıyla onu kafana takman, onu onunla her saniyeni geçirme yapıyorsan, onu düşündüğün zaman zevk alıyorsan bu Allah'ın senin sevdiğidir. Çünkü Allah ilk önce sen seçemezsin. Allah seni seçer, sana sevgi aktarır. Sen de onu hissedersen, onu düşünürsen, işinde, gücünde fark edersen bu Allah'ın seni sevdiğinin kanıtıdır. İki türlü aşama vardır. Bir, Allah ilahi aşkını bir anda kovadan kafana boşaltır, sana böyle bir ilahi aşk verir. Bir de sen kendi isteklerinle çırpınırsın, böyle tırnaklarınla kazarsın. Önce ilahi mecazi aşka kapılırsın. Bir kızı, bir arabayı, işini, gücünü seversin. Sonra bir farkındalık oluşur. Allah beni biraz herhalde biraz az seviyor dersin. Kendi tırnaklarınla ona gitmeye çalışırsın. Bu e, hücre parçaları birleştirerek gitmedir Allah'a. Bir de Allah kovayla boşaltır. Bir hafiye bir anda kovayla boşaltıp da akşam sarhoşken yarın evliya olması gibi. Ama bunu biz bekleyemeyiz. Bize düşen farkındalığı fark edip her harekette, her düşüncede, her sözde bu işlerimizi Allah'a yansıtıp kendi gücümüzle Allah'ın merhametiyle, aşkıyla Allah'ı sevmek. Yani bununla zamanla geçirdiğimiz zaman zaten Allah seni seviyor demektir. Eğer Allah'ı boşlamışsan, Allah'ı düşünmüyorsan Allah sana küsmüş demektir. Allah'ı inkar ediyorsan Allah seni kovmuş demektir. Bir de Allah'a hakaret ediyorsan o zaman da Allah senin kalbini mühürlemiş demektir kardeşim. Allah kimsenin kalbini mühürlemez. Senin neticenden dolayı kalbini mühürler ve senin huzurundan kovmuş demektir. Evet kardeşlerim. Sorusu olan var mı?
Hocam benim bir sorum olacak.
Buyur kardeşim.
Hocam şimdi e, Allah'ın bizi sevdiğini nasıl anlarız? Şimdi bir kızın sevdiğini her türlü anlayabilirsin veya bir babanın bir oğlana sevgisini anlayabilirsin.
Evet.
Peki Allah'ın sevgisini nasıl anlayacağız?
Allah'ın sevgisini anlaman, onu hep düşünme olanağı, fırsatı, zamanıyla onu kafana takman, onu onunla her saniyeni geçirme yapıyorsan, onu düşündüğün zaman zevk alıyorsan bu Allah'ın senin sevdiğidir. Çünkü Allah ilk önce sen seçemezsin. Allah seni seçer, sana sevgi aktarır. Sen de onu hissedersen, onu düşünürsen, işinde, gücünde fark edersen bu Allah'ın seni sevdiğinin kanıtıdır.